Selamun aleyküm.
Hadi bak beyler, kararlaştırıyorum. Ben Fred, Adem, Angela.
Gidiyor.
Sikerim, bana niye İncil abi?
Onun dışında bir de şey yapalım bak. Base'den çıkmadan savunma yapacağız.
Oha.
Adamlar 10.000 altın, biz 1000 altın oynarız ama.
Olsun, kazanırız yani.
<laughs> Oyun sonu tek bin altından çıkacağız, o da farm yollayacaklar diye.
Ne?
Hocam şimdi bir şey söyleyeceğim. Yanlış anlamayın.
Yapacağınız iş.
Terizla olur mu? Terizla da tank sayılır aslında.
Ama olmaz. Olmaz, erkekliğe sığmam.
Hmm.
Ya da denedik.
O değil de maç bulmuyor babacım. Roketi aç roketi.
5000 MS oyun oynuyorlar.
Edit.
<laughs>
Edit çek.
Oğlum ben niye sap gibi kaldım lan? Hepiniz birbirinizle partnersiniz, ben boşta kaldım. Yazıklar olsun.
Şey bizim ekipte herkes birbirine saplıyor da.
Ne diyor oğlum?
O zaman bana da saplayın.
Ne?
Sosyal deneyim aynen yok.
Sosyal
<laughs>
Geldim hocam. Kaleye var. Hmm.
Ya bu beni dövüyor ya. İmdat ya.
Benim beyler mid geliyor.
Ben de orman dönemiyorum kanka. O kadar zor ki bir de orman amblemiyle girdim dönmek için.
Aha. Kestiniz orayı.
Bekle keseriz.
Canınızı bastım. Helal. Geldim oraya. Ah be, onu bir tutsam var ya. Kestik mi? Helal.
Ayıpsın ayıp.
Oğlum ben vuruyorum ha ben.
Lan bu kim?
Ben vuruyorum ha beyler.
Vurma lan.
Vur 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 vur. Keseriz biz bunu.
Hasan geliyorum. Hasan ölme.
Ölüyorum.
Ölme. Şeyin var mı ultin? Işınlanın var mı?
Ben geliyor.
Yok.
Ben vuruyorum.
Aha Adem de geldi aslında. Adem ultini at. At ultini.
Sen niye arada inledin? Yakup arada inledi beyler.
Of o hasar ne lan? Benim hasarı gördün mü? Öldüm ama.
Allah'tan gerçek hasar vuran yok.
Ben size can basıyorum, merak etmeyin. Ben size iyi basacağım.
4000 canım var, 200 can basıyorsun amına koyayım ya.
Rahatta kalın. Gerisini bana bırakın. Gel oynadık buraya.
Ultiye var.
Gel gel. Oynadık buraya.
Ya arkadaş siz niye buradasınız? Bir huzur verin ya.
Çok iyiyiz.
Çalıda.
Allah.
Evet çaldı çaldı da. Adem. Adem değil pardon. Hasan. Oğlum öldüm ya.
Flash'ım yok ki.
Oğlum ben attım da.
Geliyorum.
Evet geldim.
Flash'ım yok.
Hoş geldin.
Çiçi burada.
Oğlum ben siz iş yapmayın. Ben siz iş yapmayın.
Oynadın oraya. Ha. Işınlanın var mı?
Yok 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 yok.
Aa, anam kalkan.
Yok oğlum yok diyorum.
Işınlan yok mu? Dur oynarız buraya, oynarız. Şey de geldi. Sen kendini gösterme. Gösterme kendini.
Ben zıplayacak konum arıyorum kanka.
Dur.
Tut yapış zıplayayım.
Tut.
Ya abi çok uzak duruyorlar ya.
Hocam yapma be. Yapma be.
Olmadı. Benim ultiye girmiş çok var.
Alekço yukarıda combo yaptılar.
Beyler ultimi fiskemi her şeyimi attım.
Kim yok.
Fred'in ultisi dönmüştür de flash yok. Flash girmiş.
Şunu ulti. Neyse.
Dikkat edin gençlik yukarıya.
Lan harabi ne alaka?
Ah be, onu bir vursam.
Oha geliyor. Ulan oğlum tam benim orada atlamam gereken pozisyona.
Birlikte toplanalım mı? Çok iyi hasar lan.
Dur bekle. Bunları tek.
Biz bir 7. 8. dakikada toplanmaya
Başaramadık abi.
Geliyor.
Gel biz keseriz. Gel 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 gel.
Shutdown aldılar.
Oy. Ultim yok ama şimdi geldi.
Oy.
Çok iyi. Gir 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 devam. İşte bu.
Oğlum her şeyi çaldım, bu ne ya?
ve şu kuleyi açmaya çalışalım.
Haluk neler yapıyorsun lan sen? O hareketler ne lan?
YKS birincilik.
Oğlum Julian çaldı, Julian çaldı.
Bak ultisi benim ultim var.
Oğlum <laughs> hızlı atmadım ya ultiyi.
Ama nasıl
<laughs> Adam yaşamadı.
Hay o.
attım ultiyi.
Bir saniye bekleyin. Ultim yok benim.
Ay atlayamadım ki standdan.
Tuttum ben bunları.
Abi kesiniz.
Öldüm. Geliyorum, oynamayın. Oynamayın, hep beraber oynayalım. Oynamayın. Geliyoruz.
Ben tek göstereceğim, ben tek göstereceğim, ben tek göstereceğim.
Hızlı gelin ya.
Tamam. Gerekirse ikisine bütün ultileri atalım ya. Topla hocam ikisini. Topla.
Beyler beyler gelin.
Topla topla, sen de topla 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 topla. At bütün ultileri. At at at.
Oğlum.
<laughs> İşte bu kadar ya.
Görüntü çok muazzam.
Değil mi?
Bu arada fani zaman falan alabiliriz hepimiz. Ha. Hepimiz alabiliriz fani zamanı. Ben bir yansıma çıktıktan sonra alacağım.
Fani zaman. Size bir cam basayım. Size şöyle bir yağlı yağlı basayım. Louis ışınlandı. O kimin ultisi var? Kimsenin ultisi var mı? Cam bastım da işte.
Kimsenin yok.
Benim de ultim yok. Tam çık çık. Şöyle bir kesebilir miyiz? Çok iyi.
Onu kesek de.
Bastım ben canı.
Beyler Hanabi beyler. Hanabi Hanabi.
Abi kez
Dön abiye. Bastım canı.
Flash yaparım.
Beyler geldiniz mi?
Şu tipe bak tipe. Yok oldu.
Taktiği gördün mü? Yakup taktiği gördün mü? Duvara arkasını çektim.
Çok iyisin. Aha Hasan o neydi lan?
Ultiye 4 tane.
Oğlum o neydi?
Ulti geldi.
Flash attım.
Ben şu Fred'e yapışıyorum.
Gir gir gir. Kule altı girelim mi?
Gir baba ya.
Gir hocam.
Diyorum.
Çok iyi.
Oğlum ben 3 kilo aldım lan tek seferde.
Ya ne oldu, kesemedin mi?
Kaçmasın pezevengi, tutun.
Leyla.
Çık. Alex'e çık çık. Alex'e çık. Boş ver, sat sat çık.
Hadi.
Ya sence gelir mi o?
Erkek sen gel.
Gir hocam Hanabi'ye. Gir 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 gir.
Ya oğlum.
Hanabi'ye.
Bana birinin çaresi.
50 altında
Kaçırma Hanabi'yi. Kaçırma Hanabi'yi.
Tuttum.
Helal. Geldim. Bum.
Tutmam buna gerek.
Vurdum tokmağı.
Mide gel baba.
Ultimiz var. Hepimizin ultisi var. Çok iyi.
Beyler hepiniz yansıma alsana.
Ulan alev atışı attı ya.
Yansıma mı? Karşıda bir Hanabi var ya. İş yapmaz bence.
toplarım, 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 toplarım.
Topla.
Bekle.
Toplama bekle.
Topla topla topla.
Attım ultiyi bunlara. Atlıyorum ben.
<laughs>
Kuleye girmeyin. Yakılır.
Sana zorbalık kardeşim.
Harbi sana zorbalık oğlum, bu ne?
Birisini ben yapacağım ya.
Tamam.
Bir şey diyeyim mi? Dilek feneri de var. Fena vurur yani. Ama öldü bal. Çok yakın oyuncu.
Kim orada? Oo.
Ah be.
Kendini kesti lan.
Hala tanklıyorum.
Çalamadım da. Oğlum hiçbir şey yapmadan asist alıyorum ya. Çok güzel.
Bilirsin.
Gördüm gördüm. <laughs> Aha öldü bu.
Aha.
Geri zekalı.
Aa bana ulti attı, bana ulti attı.
Ya ölmezsin ölmezsin. Buradayız.
Gel buraya gel.
Tut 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 tut.
Ben de attım ultimi.
<laughs>
Yok yok, hiçbir şey yapamazsın.
Ulti atarsa keser bunu. Tamam. Yakup bize birazcık bas ya.
Basacağım size şimdi birazdan.
Oha!
Stun atmayın artık. Bir şey söyleyeceğim.
Bir de tek attı.
Yakup çok attı lan.
Şu midi bir açar.
Gel.
Oğlum açmayın açmayın, bitirmeyin.
Geliyor, geliyor.
Ya açalım
Bırak.
Tamam.
oyun uzayabilsin niye kanka?
Evet tamam aç hocam.
Vur vur vur.
Beyler geliyor. Geliyor.
Evet ulti var.
Gir. Gir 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 gir. Çok iyi. Tamam geri çekil geri çekil.
Ben hocamla nasıl ölmedim?
Çık çık çık. Geri çekil geri çekil.
Çık çık.
Tamam çık çık geri çık. Geri çık geri çık.
Aynen çık.
Şimdi bitecek.
Lord inceledim.
Lord alalım.
Lord mu girelim?
<laughs>
Bu kim ya? Kim bu? Arkadaşlar burası bizim mahalle. Burası bizim mahalle.
Ben Lord'u salmıyorum. Oğlum Lord'u al.
Burası bizim mahalle, anladın mı? Burası bizim mahalle.
Oğlum ne vuruyoruz lan?
Burası bizim mahalle.
Gel gel.
Şu. Topla orayı, topla orayı.
Dur dur.
İstiyorsan.
Dur dur biz aşağıdayız.
Dur.
Şu kafir keseceğiz. Konuşamadım.
Dur kaçmasın pezevenk.
Canımızı götüremiyor ki.
Toplasana o kafirleri.
Bekle geliyorum bekle.
Geliyoruz oğlum bekle.
Oğlum.
<laughs>
Aha.
Gel.
Bir tek bir bak.
Gir gir gir.
Kaçma.
Keser miyim lan? Oğlum bunu keser miyim?
Ah lan.
Keseriz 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 keseriz.
Oğlum ne oluyor?
Gir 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 keseriz.
Beyze öldüm kanka.
Gir o karambole gir o karambole.
Hadi beyler <laughs> Söyle Beyze girip ona vahşi verseydik daha güzel olurdu.
Harbi ya keşke.